Bizden istenen BAC açısı. BAC tepedeki açı isteniyor. Oraya x diyebiliriz. Şu istenen açı burası. Bizden istenen açıya x diyorum. Şimdi şurada bir de B açısı var. Oraya da y diyebiliriz. Şuraya y deyince şu an sarıya boyadığım üçgen üzerinde işlem yapabiliriz. İç açılarının toplamı 180 derece olacak. Tabii iç açılar birisi y, biri 100 derece, diğeri de 26 derece. Bu üçlünün toplamı 180 derece olacak. Yani y artı 100 artı 26 eşittir 180. Yani y artı 126 eşittir 180. 126'yı karşıya atıp çıkarırsak bizim y'miz 54 derece olur. Y'miz 54. Şimdi gelelim ikinci aşamaya. Şunu siliyorum. Bunları siliyorum. Şimdi şu üçgene bakarsak, şu an sarıya boyadığım üçgene, bunun da iç açılarının toplamı 180 derece olacak. Bunun açıları ise yukarıda x açısı var. Sol aşağıda y açısı, burada da 45 derecelik bir açı var. Üçünün toplamı 180 olacak. Yani x artı y artı 45 eşittir 180 derece. Y'yi 54 bulmuştuk. X artı 54 artı 45 eşittir 180. İkisini toplarız. 99 yapar. Şöyle 99 eşittir 180. Karşıya atıp çıkarırız. 180'den 99'u. Bizim x açımız 81 derece olur. Aradığımız açı 81 dereceymiş demek.